Fi, fi, fon, fon, fi fi fon.
Alex kullandı serbest vuruşu.
Fifi Tifon.
Kombinesi, kombinesi, kombinesi disco.
Ceza sahasında sağ ayakla yaptı ortasını.
Kombinesi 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 disco.
Alex'in kafası dışarı gidiyor.
Nanay, nanay da fisko.
Kale sahası içinde dokunamadı.
Nanay nanay da fisko.
Gulu gulu zemzem, onu bunu bilmem.
Orta geldi, seken top
Gulu zemzem onu bunu bilmem.
Zemzem, onu bunu bilmem. Ah, şahane be.
Kaçırdılar abicim.
Beşiktaş atakta. Holosko koştu.
Totem Pınar abla, totem.
Lugano'dan sıyrıldı. Holosko ceza sahasına içeri çevirdi.
Hadi Alex, hadi Alex, hadi.
Oğuzhan'da kaldı.
Sol, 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 sol.
Alex kullandı Uğur Boral.
Ne yapıyorsun be?
Ceza sahasında sağ ayakla yaptı ortasını.
Tamam, vur. Yap degajı, yap. Aman anneciğim pardon ya.
Alex'in kafası dışarı gidiyor.
Vallahi özür dilerim.
Kale sahası içinde dokunamadı.
Sen de gülme be pişmiş kelle.
Tamam.
Alex köşe vuruşunu kullanmakta güçlük çekiyor.
Uğur. İyi misin?
Aşkım, böyle yapınca karşı takım golü kaçırıyor.
Orta geldi. Ceza sahasına Rüştü.
Tamam abi, devre bitti. Oh rahatız. Gamze bir su ver kız hadi. Maç bitiyor, gol atamadık ya.
Anne Allah aşkına okuyup üflesene şu takımı ya.
Seken top. Kafa.
Bir dua et ya.
Holosko ceza sahasında Nobre son anda iyi durduruyor araya.
Latife anne gol duası hadi ne olur.
Abi ne zaman bitecek şu maç?
Sus be, beş dakikası kaldı.
İbrahim Soraman.
Otur oturduğun yerde.
Holosko bıraktı. Vederson ayak koydu.
Aşkım çok heyecanlı değil mi?
Maldonado.
Yok, ne demezsin.
Alex bıraktı. Aurelio. Colin Kazım. Ceza sahasına baktı.
Vur! Vur!
Orta geldi. Alex de Souza.
Gol!
Dakika on bir.
Gol!
Fenerbahçe bir, Beşiktaş sıfır.
Gol!
Oğlum ne yapıyorsun saçma? Bırak ayağımı, tuvalete gideceğim.
Dur, dur Allah aşkına dur dur vallahi olmaz. Dur.
Ya alakası var, tuvalete gideceğim.
Dur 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 bir dakika dur.
Top kaybı.
Gideceğim ya.
Alex.
Dur burada kal, bir tane daha atacağız vallahi Allah aşkına.
Simi hareketli. Alex.
Anam ver pas Alex.
Yerde kaldı, oyun sürüyor.
Dur.
Semih vur. Semih vur.
Simi ceza sahasında
Gol! İşte bu be, gol!
Dünyanın her yerinde geçerli tek bir dil vardır. Aşk. İnsan aşkın etkisindeyken kendisiyle hayat arasına sevgilisi girer. Tıpkı güneş tutulmasında dünya ile güneş arasına giren ay gibi. Buna da aşk tutulması denir.
Uğur sen bunları nereden biliyorsun? Uğur.
Ha? Bir filmde duymuştum.
Çok doğru söylüyorsun Uğur. Aşık olduktan sonra ondan başka bir şey düşünemez oldum. Hah, bir adam da lafın üstüne gelirmiş. Aşkım, buradayız.
Merhaba.
Merhaba Burç Bey.
Bu restorandaki lavuk değil mi?
Uğur, Uğur sakin ol. O benim eski patronum. Her şeyi anlatacağım ne olursa. Güzel sürpriz oldu değil mi? Aşkım, bu Pınar'ın sevgilisi Uğur.
Biz birbirimizi tanıyoruz hayatım. Arkadaşın garsonluk yaptığı restoranın müdavimlerinden biriydim. Eskiden.
Ya öyleydi.
Uğur, sen ilaç firmasında çalışmıyor muydun?
Uzun hikaye.
Uğur, hadi gidelim hayatım.
Aa Pınar nereye? Daha iki çift laf etmeden. Birbirimizi ne zamandır görmüyoruz. Yeni işin nasıl?
İyi Burç Bey. Çok iyi. Uğur, hadi.
Ne oluyor Pınar'cığım? Gidelim de gidelim.
Annemlere geç kalacağız Müge. Görüşürüz.
Uğur.
Hı.
Bu turkuaz formayla pek egzotik görünüyorsun.
En azından benim rengim belli. Sen ne ayaksın?
Anti Fener desem?
Sana da anca bu yakışır zaten.
Yürü. Gel. Uğur. Uğur bak bir saniye dinle beni. Uğur dur.
Beni niye böyle karmaşık şeylerin içerisine sokuyorsun Pınar? Bir yanda en yakın arkadaşın, bir yanda patronun. Sen!
Uğur laflarına dikkat et. Ben sadece Müge üzülmesin diye bazı şeylere katlandım. Ayrıca bütün olan biten senin önünde oldu.
Ne yani bu dallama Müge ile beraberken sana mı asıldı? Vay be.
Uğur dur. Bak sakın bir şey yapayım deme. İnan bana aşkım o şerefsiz için değmez. Uğur ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bir gün yine karşıma çıksan, ellerimi tutup yalvarsan, yaptıklarından pişmansan affetmem. Bırakma beni ne olur desen, kalbinin sesini dinlesem, beni çok sevdiğini bilsem affetmem.